Merhaba arkadaşlar. Bugün Adayı hastaneye götürüyoruz maalesef. Çünkü hasta oldu. Değil mi kızım? Evet arkadaşlar, Ada hasta olmuş. Sabahtan beri uyanmış. Karnı çok ağrıyor, kusuyor. Değil mi kızım?
Evet, ben kusuyordum.
Evet arkadaşlar, Ada çok rahatsız. Şimdi hastaneye gideceğiz. Hadi bakalım kızım. Kalk bakalım.
Bak kafadan.
Evet, kafeden küçük bir tane taş getirmiş Ada. Göster bakalım. Evet kızım, çok tatlıymış.
Bu tas.
Evet, hadi yürü bakalım. Hadi hastaneye gidelim kızım.
Bunu da götürürüm.
Pandayı da mı götüreceksin?
Evet.
Tamam kızım, hadi yürü bakalım. Hadi yürü. Terliğimizi giyelim. Sonra hastaneye gidelim. Çek elini. Adayı acile götürüyoruz arkadaşlar çünkü çok rahatsız. Bütün gece de bizi uyutmadı. Sabah uyandı, kusmaya başladı.
Bak benim terliğime.
Evet kızım, hadi giy bakalım terliğini. Şimdi baba gelecek, bizi hastaneye götürecek kızım. Hadi biz aşağı inelim. Baba da arkamızdan geliyor kızım. Yürü bakalım. Çok mu karnın ağrıyor Ada? Dikkatli ol, düşme, tamam mı?
İlaç içtim diye.
Onu bana ver kızım, onu seninle götürme. Evet, sana ilaç içirdim kızım, ağrı kesici. Burada saklayalım mı?
Hı hı.
Gelince alırsın. Hadi yürü bakalım. Yürü bakalım. Acile gidiyoruz arkadaşlar. Yürü bakalım kızım. Bakalım doktor amca ne söyleyecek? Acaba iğne yapacaklar mı Ada?
Bakalım.
Bakalım. Hadi yürü bakalım ama sakın düşme, tamam mı?
Hı hı. Geçen ben burada düşmüştüm.
Dikkatli ol. Dikkatli ol inerken kızım. Evet kızım, geçen ayağın kaymış da düşmüştün.
Evet. Böyle olmuştu sonra böyle.
Dikkat et kızım, tekrar düşme.
Bak burada.
Yürü bakalım. Şimdi baba gelecek ve gideceğiz kızım.
Ya, bizim vatanımız var.
Evet kızım, motorla gideceğiz. Evet geldik işte kızım, hadi yürü bakalım. Yürü geç bakalım kızım, koş bakalım koş. Hadi bakalım. Bu taraftan dön kızım. Bu tarafa kızım, tutsana babanın elini Ada. Hadi babanın elini tut. Hadi bakalım. Bakalım doktor Adaya ne diyecek. Biraz daha düz gidin. Geldik işte arkadaşlar. Bütün gece Ada bizi uyutmadı. Bakalım şimdi doktor amcası Adaya ne söyleyecek, değil mi kızım? Geç bakalım. Şöyle al bakalım babası. Baba sıramızı alacak kızım. Evet, gördün mü? Beğendin mi?
Hadi koş bakalım kızım, koş, yürü bakalım. Yürü bakalım. Hadi babanın arkasından git. İşte burası Ada. Hadi dön bakalım. Geldik işte. Evet, yürü bakalım kızım. Evet kızım, baksana, gördün mü? Elsa bu kızım. Yine buraya geldik Ada. Hatırladın mı burayı kızım? Yine yapmışlardı sana burada. Hadi gel bakalım sedyeye gidelim biraz. Oturalım ve doktor amcayı bekleyelim. Hadi geç bakalım Ada. Oturtayım mı seni kızım? Oturmak mı istiyorsun? Gel bakalım. Otur bakalım. Şimdi doktor amca gelecek ve seni muayene edecek, tamam mı kızım? Sakın ağlama, tamam mı? Hadi uzan bakalım. Doktor amca geliyor kızım seni muayene etmeye. Uzanamaz mısın? Tutayım mı ben seni? Hadi uzan bakalım. Uzan bakalım. Yavaş kızım, neden korkuyorsun? Koy başını. İşte uzandın kızım. Neden korkuyorsun Ada? Korkma kızım. İğne de yapmayacaklar galiba. Soğuk almışsın sanırım kızım. Evet arkadaşlar, Adaya iğne yaptılar değil mi kızım? Biz iğne yapmayacaklar sanıyorduk değil mi kızım? Acıdı mı iğnen? Biraz acıdı ama Ada ağlamadı arkadaşlar. Baksanıza. Ada hiç ağlamadı. Hadi getir böyle ayaklarını bakalım. Terliğini giderelim sana kızım. Hadi babası. Gördün mü babası, Ada hiç ağlamadı. Adaya iğne yaptılar. Hadi giydir bakalım Adaya terliklerini. Birazcık ağladın kızım. <laughs> Yaptın sadece değil mi? Çünkü sen artık büyüdün kızım. Hadi git baba. Git bakalım babanın kucağına. Hadi bakalım. Yürüyecek misin kızım? Aa, pamuğun yere düştü. Çıkarıp çöpe atalım hemen. Bekle bakalım kızım. Şöyle çıkarıp çöpe atalım hemen. Hadi gidelim kızım. Gidiyoruz işte. Şimdi senin ilaçlarını alacağız, tamam mı kızım? Ada biraz soğuk almış arkadaşlar. O yüzden karnı ağrıyormuş. Kolay gelsin. O yüzden Adanın karnı ağrıyormuş arkadaşlar. Ada soğuk almış. Kızım çok mu soğuk su içtin dolaptan sen? Buradan geçeceğiz. Dönün bakalım. Bir daha dolaptan bu kadar çok soğuk su içmek yasak, tamam mı Ada? Hasta olmuşsun, gördün mü? Hadi bakalım. Hadi bakalım. İlaçlarımızı almaya gidiyoruz şimdi Ada. Neyi göstereceksin kızım? Tamam kızım, hadi yürü bakalım.
Şimdi ilaçlarımızı alıp eve gideceğiz. Adanın boğazı biraz tahriş olmuş arkadaşlar. Soğuk su içip dondurma yediği için iğne de yaptılar. O yüzden karnı ağrıyormuş Adanın. Hadi bakalım, ne istiyorsun kızım? Uçan balon mu istiyorsun? Tamam kızım, ilaçlarımızı alalım. Sana uçan balon alırız. Hadi kızım, eczaneye geldik işte arkadaşlar. Şimdi Adanın ilacını alacağız. Ondan sonra evimize gideceğiz. Ne olmuş kızım? Evet kızım, hafif kanamış. Pamuğunu erken çıkarmışsınız demek ki kızım. Hadi yürü bakalım. Acıyor mu peki bacağın? Tamam kızım, hadi geç bakalım, ilaçlarını alıp şimdi eve gideceğiz. Otur burada Ada. Kızım bu tarafa geçip otur bakalım. Baba ilaçlarını alıyor kızım. Otur bakalım. Evet kanamış. Baksana babası biraz kanamış Adanın ayağı.
Bir şey olmaz kızım, biraz daha sileriz.
Eve gidince temizleriz, tamam mı kızım?
Şimdi abiye göstereyim.
Abiye mi göstereceksin? Tamam kızım. Hem de sen ağlamadın kızım. Sana iğne yaptılar ve sen ağlamadın.
Ee, yok bu bizde kalacak.
Ada iğneden korkmadı arkadaşlar bu defa.
otuz altı buçuk lira bir ödemesi olacak.
Şimdi ilaçlarını alıp eve gideceğiz.
Gerçi emekli kendisi ama ilaçlardan fark var.
Hadi bakalım, ilaçlarımızı da aldık kızım. Evet Dani, şampuan kızım, senin şampuanından. Hadi yürü bakalım. Hadi gidelim kızım.
Bak bu benim.
Evet kızım, bu senin şampuanından. Bütün bu ilaçları verdiler sana kızım. Baksana bir sürü ilaç. Hadi yürü bakalım. Şimdi eve gideceğiz. Hadi bay bay yapalım kızım arkadaşlara. Hadi dönün bakalım. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün hastaneden çıkıyoruz. Ada iyileşti değil mi kızım? Hadi gidelim kızım.
Evet.
Uçan balonunu da al seninle. Elinden, evet arkadaşlar, Adanın elinden serumunu çıkardılar. Biraz yara olmuş. Hadi al bakalım kızım uçan balonunu.
Ben. Ay ay.
Evet gidiyoruz. Hadi gel Ayaz. Evet çıkıyoruz hastaneden arkadaşlar. Çok şükür Ada iyileşti. Hadi gidelim çocuklar.
Oradan gidelim.
Evet gidiyoruz Ada. Oradan gideceğiz kızım. Kapıdan çıkacağız. Hadi bakalım. Sakın balonunu elinden kaçırma, tamam mı?
Tamam.
Hadi yürü bakalım. Evimize gidiyoruz.
Ama oradan bir şey çıkarsa.
Evet buradan çıkacağız işte biz de kızım.
Ben ondan uçmaz.
Evimize gidiyoruz kızım. Mutlu musun?
Mutluyum.
Tamam dur kapıyı açayım sana kızım.
Evet.
Papa.
Hadi geç bakalım. Geç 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 balonunu da. Hadi bakalım Ada yürü. Bu taraftan kızım, bu taraf. Hadi yürü bakalım. Sökme kızım balonunu, elinden uçar sonra. Hadi yürü bakalım. Bak geldi amca geldi. Hadi yürü bakalım. Yürü, eve gidiyoruz. Ada iyileşti.
Balon.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Geç kızım geç hadi. Adanın da uyku saati geliyor. Evet Ada, hastaneden kurtulduk değil mi?
Evet.
Sonunda iyileştin.
Cips yedim.
Evet, cips yedi Ada. Hastaneden geldik. Ada iyileşti. Ayaz abisi Adaya örtüyle battaniyesini getirir misin? Hadi biraz uzanman lazım kızım, dinlenmen lazım. Hastaneden çıktık ya. Hadi uzan burada bakalım.
Sana cips yiyeceğim.
Şimdi cips yemeyeceğiz kızım, hastasın.
Hı.
Hadi uzan biraz dinlen. Balonun da seninle uzansın. Ayaz. Oğlum Adanın battaniyesiyle yastığını getirir misin? Abi de battaniyenle yastığını getiriyor kızım. Yatıp dinlenirsin, tamam mı?
Ya Ayaz böyle bu.
Kaldır başını. Koy bakalım abisi yastığını kardeşine. Yat bakalım kızım. Örtüyle de ört bakalım.
Ta, bunu çıkar.
Çorabını mı çıkaralım? Tamam. Çorabını çıkaralım. Hadi yat bakalım kızım. Ört abisi Adayı. Aferin sana. Elsa'yı da tut kızım elinde. Hadi bay bay yap arkadaşlara. Biraz uyuyup dinlen. Ada.
Bay bay arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Bay bay. Sizleri çok seviyoruz.
Bay bay.
Bay bay.